Evet beyler abiler. Askerden döndüm. Aha bakın annem burada, yüzü burada. Ah yengem de burada. Bana dediler ki Erkut'cuğum çok yoruldun oğlum. Artık biraz dinlen dediler. Ben hayır dedim. Vatan borcumu ödedim. Mahalleme borcumu hala ödeyemedim dedim.
Bravo!
Ben çalışacağım, hizmet edeceğim dedim.
Yine neyin peşindesin Erkut? Açık açık söyle anlayalım.
Sen bir dümen çeviriyorsun ama Rıza'nın haberi var mı Erkut? Yoksa vallahi çok kötü yapar seni.
Ay Rıza da Rıza. Üstüne bir etiket yapıştırdınız adamın. Hep siz yaptınız bu adamı böyle. Benim Rıza'm gül gibi ya, pamuk gibi şimdi.
Evet doğru. Ayşem evlendi, yuvasını kurdu, Rıza rahat etti. Bir bırakın artık çocuğun yakasını ya.
Ya anneciğim ama yani şimdi bazı kalıplaşmış fikirleri kırmak çok zor. Ne yapsınlar yani? Hele ön yargılar. Ön yargıları kırmak çok çok daha zor. Ama biz ön yargıları kıracağız abicim. Kıracağız. Burada başlayacak bu iş. Bakın mesela size bir ön yargı söyleyeyim. Erkek bakım yapmaz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Yanlış.
Yok yanlış. Yanlış.
Ne demek erkek bakım yapmaz? Erkek bakım yapar. Erkek bundan sonra bakım yapacak arkadaş.
Ne yapacağız Erkut? Yüzümüze krem mi çalacağız?
Heh. Evet Zekeriya abicim. Doğru söylüyorsun. Yüzümüze krem çalacağız. Bırak abicim şunu. Bırak. Dön bakayım bir buraya. Dön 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 dön. Bir seni bir inceleyelim bakalım.
Aa, ay.
Ya ama aslında bakacak olursanız Zekeriya abim yakışıklı bir sıfata sahip.
Evet.
Evet evet yakışıklı.
Ama yani abi sonuç berbat ya. Ya bu nedir abi ya? Yüzün bir hal olmuş senin, böyle bir garip olmuş ya. Her tarafın kırışık. Yüzüne hiç bakmamışsın ki abi. Çok fena kırışık.
Yapma ya. Çok mu kırışık?
Çok tabii abicim, her tarafın kırışık ya. Dur dur korkma, ben sana yardım edeceğim. Ne yapalım sana? Yengecim oradan bir bana yüz kremi verir misin?
Tabii.
Abicim alayım şu gözlüğünü, bulaşmasın hiçbir şey. Ha. Ver bakalım bak. Kalesi marka. En iyi markayı getiriyorum ha. Şimdi ben çözeceğim abicim. Sen hiç sıkıntı yapma, rahat ol. Rahat ol. Şunu bir tut bakayım abim. Ha. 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 Maşallah vallahi. Ha. Ha. Bak nasıl parladı. On numara olmadı mı?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Aa maşallah bebek gibi oldu.
Ay çok güzel.
Tamam, bu kremi sana veriyorum abicim. Bunu her gün kullanacaksın. Yengecim yaz Zekeriya abiye bir tane yüz kremi.
Güzel. Şadi abi, şimdi seni bir inceleyelim. Ya Şadi abicim hani kusuruma bakma ama senin de gözaltı torbaların artık torba değil be abi. Bu bildiğin artık çuval be abi. Yengecim oradan e, Kalesi marka bir tane gözaltı kremi alayım. Aynen. Çölleri açtı geldi, Kalesi imdadına yetişti abicim. Bir dur, şunu bir gözaltına süreceğim. Bir dur abi, itiraz etme ya, bekle. Adam kesmiyoruz burada. Ha, ha.
Ama berbat olmuş.
Ha. Ha. Yedir abi onları gözünün altına şöyle. Ay maşallah ya, anında mı etki eder bir bakın ya. Vallahi güzel oldu ya. Al abi. Yaz hemen yaz. Şadi abiye bir tane gözaltı kremi. Kalesi marka. Alkış alkış. Yıldırım abi bir de sana bakalım. Ya Yıldırım abimin yakışıklılığına bak. Ona ne diyeceğiz? Diyecektim abicim Allah'ını seversen o ellerin haline ya. Ya kalk bir göster şu ellerini bir göster abi bir göster ya.
Ay.
Bu ne abi? Ay yani. Abicim sen Norveç'te balıkçı mısın? Bu elleri nasıl getirdin bu hale? Gözünü seveyim. Dur tamam dur çözeceğiz. Yıldırım abiye ne yapsak şimdi? Hmm. Şey yapalım yenge. El kremi verelim ama hmm, Kalesi marka olsun. Aynen. Hiç bakmamış ya kendine. Bak abim bunu böyle sürekli buralara süreceksin böyle, tamam mı? Al. Ha, sür şimdi de sür. Yazalım Yıldırım abiye bir tane.
Yıldırım abiye el kremi.
Bismillahirrahmanirrahim. Vahit abi. Allah rahmet eylesin abi.
Bir şey mi oldu?
Ölmüşsün abi. Abi bu ne hal Allah'ını seversen ya. Sen var ya gece falan sokaklarda dolaşma abi, böyle vampir sanırlar yemin ederim. Hamile bir kadın görür çocuğunu düşürür korkudan ha. <laughs> Bak bak anne şimdi dönün arkanızı. Şimdi bak üç diyeceğim, Vahit abiye bakın. Bir, iki, üç.
Aa, aa.
Tabii ya korkar millet ya.
Çok korkunç.
Abi git pekmez falan ye biraz gözünü seveyim. Dur ama dur çözeceğiz. Yengecim Kalesi marka. Vahit abiye böyle en pembesinden bir allık alayım.
Allık.
He allık.
Allık.
Ha?
Kalesi.
Ver. Ha?
E kadınlar sürmüyor mu onu?
Ha. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Bayanlar sürmüyor mu onu?
Abi ne bayanları Allah'ını seversen ne bayan kullanması?
Abi gülüyorlar bana.
Gülmeyin abicim bırakın böyle yargıları ya. Ben tenimin güzelliğini neye borçluyum sanıyorsun? Bekle. Ha? Vallahi maşallah abi çok güzel oldun abi.
Kalesi, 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 kalesi.
Çok güzel oldu bak. Olmamış mı?
Erkut,
Yazalım hemen. Abim.
Bu senin evde canı sıkıldı, biraz dolaşalım dedi de. Ben de bir kahveye uğrayayım dedim.
Benim misafirlerim gelmiş, bana müsaade. İyi bayramlar Rıza.
Gitmeseydiniz ya abi.
Neyse, sonra devam ederiz artık. Hanım bekler.
Ee, abi. Ne? İyi bayramlar. Eyvallah, görüşürüz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Nereye gidiyorsunuz ya? Eyvallah. Görüşürüz Yıldırım abim. Sağ olasın, sağ olasın.
Nazmiyeciğim.
Hı.
Sen Buse'yi alıp eve gider misin canım?
Tamam. Hadi anne.
Hadi git kızım annene.
Gel kızım. Gel.
Tamam baba.
Gitme gitme.
Sen de dikkatli ol.
<laughs> Abim hoş geldin. Ya bak görüyor musun bunları burada bıraktılar ya. Hay Allah. Bir şey yapayım.
Seni de mi bulaştırdılar bu işe?
Evet abi ya. Vallahi beni de bulaştırdılar yani zorla hem de. Ya o kadar dedim yengecim dedim anneciğim beni bulaştırmayın bu işe dedim. Hayır Erkut illa gel illa gel illa gel yani. Ne yapayım abi? Annem sonuçta. Ricasını kıramam ki.
Topla şunları. Topla şunları eve götür. Bir daha da burada yapmayın bu işi.
Tamam abi.
Biri görür şikayet mikayet eder, sıkıntı yaşarız.
Kim ya bizi şikayet ediyormuş hayırdır?
Erkut. Sıkıntı çıkmasın oğlum. Hadi.
Allah Allah. Tövbe bismillah. Pamuk gibisin be abi. İyisin değil mi?
İyi.
İnşallah abi Allah bozmasın ya. Allah Allah.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?